Dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere Stranger Things dizisinin final sezonunun ikinci partında yer alan tüm detaylardan ve finalde karşımıza çıkabilecek şeylerden bahsedeceğim. Ben videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Dizi hakkında spoiler vermeye başlamadan önce fikirlerimi belirtecek olursam, bence dizinin beşinci yani final sezonu dizinin en iyi sezonu olma potansiyeline fazlasıyla sahip. Çünkü baktığınız zaman hiç şu zamana kadar bu kadar riskli bir senaryo denemediler. Ama bu denenen riskli senaryoya rağmen aslında diziyi hepimiz hala keyifle izliyoruz. Ve şu söyleyeceğime de çoğunuzun katılacağına eminim. beşinci sezon biliyorsunuz aslında dizinin önceki sezonlarına göre çok daha zor bir hikayeye sahip. Yani dizinin önceki sezonlarında hikaye bir grup liseli arasında geçerken beşinci sezonda artık dünyanın sonuna doğru evrilmiş, hatta belki de bir kıyamet günü haline almış bir senaryo var karşımızda. Ve böyle bir senaryoyu da yapım aşamasına geçirmek oldukça maliyetli. Çünkü baktığınızda C G I masrafı çok daha yüksek, oyunculuk masrafı çok daha yüksek ve bunlara ek olarak da aslında prodüksiyon süreci çok daha masraflı oluyor. Yani kısacası Netflix bu riskli senaryoya rağmen bunu kabul edip yayınlamış olmasına rağmen diziyi hepimiz hala çok büyük keyifle izliyoruz. Ve çok büyük ihtimalle final sezonu son bölümle batırmazlarsa dizinin en iyi sezonu olarak nitelendireceğimiz bir sezon haline gelecek. Yani kısaca özetlemek gerekirse dizi şu an mükemmel ilerliyor. Umarım final bölümünde de bunu hiç bozmazlar. Spoilerlı kısma geçerken hepinizin ilgi odağı olan bir konudan başlamak istiyorum. Fragmanlardan zaten görmüştük ama bu yayınlanan üç bölümle birlikte Steve ile Dustin'in arası düzeldi. Bu üç bölüm içerisinde ilk olarak Steve Eddie'nin boşa öldüğünü falan söylüyor. Bu aslında izleyiciler arasında yapılan bir tartışmaya da referans olarak alınabilir. Çünkü biliyorsunuz bazıları Eddie'nin o zaman boşu boşuna öldürüldüğünü savunmuştu. Yani ikisinin arası neyse ki düzeldi ama bölüm içerisinde yer alan ölürsen ölürüm replikleri dizinin finalinde ikisinin birden ölme ihtimalini güçlendiriyor. Zaten Steve'in ölme ihtimali şu an oldukça yüksek. Dostlar, bu yayınlanan bölümlerle birlikte Upside Down'ın aslında ne olduğu da biliyorsunuz sonunda açıklandı. Biz Upside Down'ı dizinin ilk sezonundan beridir aslında gerçek dünyanın bir çeşit yansıması olarak görüyorduk ve farklı bir boyut olarak düşünüyorduk. Fakat aslında durum hiç böyle değilmiş. Upside Down bizim dünyamızla başka bir dünyanın, Dustin bu dünyaya biliyorsunuz Abyss ismini vermişti, arasındaki köprü görevini görüyor. Yani aslında bir nevi solucan deliği görevini taşıyor Upside Down. Bu da şu anlama geliyor. Dizi içerisinde Upside Down'u çevreleyen bir duvar vardı biliyorsunuz. Hatta ilk partta biz bu duvarın ne olduğu üzerine bir sürü teori üretmiştik. Aslında bu duvarın arkası boşluk, yani galaksiye tekabül ediyor. Zaten bunu göstermişlerdi ama çünkü biliyorsunuz Upside Down az önce de söylediğim gibi bir solucan deliği ve solucan deliğinin dışı tamamen boşluk. Upside Down'ın bizim dünyamızı bağladığı diğer dünya olan The Abyss'e gelecek olursak, The Abyss aslında Eleven'ın Henry'yi öldürdükten sonra Henry'nin düştüğü yer. İlk olarak dördüncü sezonda da karşımıza çıkmıştı. Fakat biz The Abyss'i Upside Down'un geçmişteki hali diye düşünmüştük. Meğersem kendisi farklı bir boyutmuş. Henry aslında ilk sezonun başından beridir Upside Down'u bir köprü olarak kullanarak The Abyss'ten dünyaya Demogorgon ve benzeri yaratıklar göndererek saldırıyordu. Yani aslında bu şekilde Will'i kaçırmıştı veya Barb'ı öldürmüştü. Upside Down'un yok oluşuysa dizide de geçtiği gibi iki şekilde mümkün. Ya The Abyss'le bizim dünyamızın birleşmesiyle Upside Down aradaki köprü yani yıkılacak ve bu şekilde Upside Down yok olacak. Ya da The Abyss ya da bizim dünyamız yok olacak ve aradaki köprü işlevsiz kalacak. Bu iki ihtimalden birinde Upside Down tamamen yok olabilir. Dizinin finalinde ise bizim ekibimizin ana hedefi The Abyss'i yok ederek hem The Abyss'i hem Upside Down'u ortadan kaldırmak olacak. Bunun için de tabii ki Vecna'yı öldürmeleri gerekecek. Bunların haricinde bu üç bölüm içerisinde Max ve Holly'nin Camazotz'tan kaçışını da bize gösterdiler. Zaten bunu göstereceklerini önceki videolarımda da söylemiştim. Bu sahnelerde Max tabii ki müziği kullanarak Camazotz'tan kaçtı. Ama Holly dizinin başında Mike'ın ona verdiği bir karakter olan Holly the Heroic'in aslında özelliklerini kullanmış oldu. Biliyorsunuz Mike'ın verdiği karakterin de özelliği istediği zaman istediği yere portal açabilmesiydi. Aslında buna referans vermiş oldular. Bildiğiniz üzere beşinci sezonun ilk partının sonunda Kali karakteri yani Eleven'ın kardeşi tekrardan diziye dahil olmuştu. Kali hükümet tarafından esir alınmıştı ve aslında orada tutulmasının sebebi meğersem kanıymış. Dizinin bu üç bölümünde bizim dizi içerisinde gördüğümüz tüm deneklerin aslında Henry'den geldiğini açıkladılar. Yani aslında olay şu: Henry orijinal güçlere sahip tek çocuk. Fakat Henry'nin kanını alıp hamile kadınlara aktarıp bu özelliği doğacak yeni çocuklara da eklemeye çalışıyorlar. Bu özellik tabii ki tam anlamıyla tek Eleven'da çalışıyor. En azından dizide bunu söylüyorlar. Yani aslında ilk sezondan beridir Doktor Brenner'ın yaptığı deney bundan ibaretmiş. Dizinin final sezonunda ise Doktor K, Doktor Brenner'ın yerini alarak bu projeyi tekrardan hayata geçirmeye çalışıyor. Ama başarılı olabilmek için Kali'nin değil Eleven'ın kanına ihtiyacı var. Çünkü biliyorsunuz az önce de söylediğim gibi Henry'nin kanı sadece Eleven'da tam olarak işe yaramıştı. Yani Henry'nin kanının tekrardan aktarılabilmesi için Eleven'dan kan alınıp hamile bir kadına aktarılması ve bu şekilde de bu özelliğin yeni çocuklara geçirilmesi gerekiyor. Yani hükümet aslında bu yüzden sezon boyunca Eleven'ın peşindeydi. Kali ise Eleven'a final savaşında kendilerini de öldürmeyi teklif etmişti. Çünkü eğer Kali ve Eleven ölürlerse bu özellik yeni çocuklara aktarılamaz. Yani bu projede bir daha uygulanamaz. Yani yeni denekler oluşamaz. Sızdırılan final bölümü fotoğraflarında da Eleven zaten yer almıyordu. Yani çok büyük ihtimalle final bölümünün sonunda Eleven kendini feda edecek ve ölecek. Bu sayede de bir daha yeni denekler oluşmamış olacak. Yani hikaye tamamen sonlanacak. Bu üç bölümle birlikte Will'in artık Vecna'nın kontrolünü ele geçirebildiğini ve ona zarar verebildiğini görmüştük.
Kendisi hatta zayıflığını önleyebilmek için de sırlarını tüm arkadaşlarına anlatıyordu. Biliyorsunuz bunu zaten. Yani bu şekilde Will aslında final savaşında çok büyük ihtimalle Eleven'dan daha aktif rol oynayacak ve Vecna'yı final savaşında Will öldürecek. Will'in en büyük sırrı ise biliyorsunuz eşcinsel olması. Zaten kendisi Mike'dan hoşlanıyor. Bunu zaten biz biliyorduk ama dizinin yedinci bölümüyle de resmi olarak doğrulanmış oldu. Final bölümünde ise ekibimiz The Abyss ve Upside Down'u tamamen ortadan kaldırabilmek için Vecna'yı öldürmek zorunda kalacaklar. En azından bunu deneyecekler. Eğer başarılı olurlarsa Vecna topladığı on iki çocukla olan planını gerçekleştirememiş olacak. Yani kısacası ekibimiz kıyameti önlemiş olacaklar. Bu haftalık bu yayınlanan üç bölümle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dizinin devamı için maalesef beş gün daha, yani bir Ocak'ta yayınlanacak iki O- Dizinin devamı için bir Ocak gecesi yayınlanacak olan iki saat uzunluğundaki final bölümünü beklememiz gerekecek. Ben yine final bölümü yayınlandığı gibi incelemesini yapacağım ve tüm detaylardan bahsedeceğim. Kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.